Bugün şöyle bir yanlış anlaşılma var. Normalde harici nedir? Haricinin en belirgin vasfı, harici büyük günahlarla insanları tekfir edendir. Öyle mi? Öyle. Yine haricinin ikinci en belirgin vasfı nedir? Harici adil de olsa bir imama karşı ayaklanmayı hurucu caiz görür. İslam'a göre ise bir imam kafir olmadığı müddetçe ona karşı ayaklanmak caiz değildir. Çünkü ayaklanmak beraberinde kan getirecektir ve kan dökülmesi de fitneye, fesada yol açacaktır. İslam fitnenin, fesadın hiçbir türlüsünü istemez. Ancak onu kan dökmeden, fitneye sebebiyet vermeden oradan indirmek mümkünse, eğer haram işliyorsa, velayetini yerine getirmiyorsa, bu bir karışıklığa sebep vermeyecekse onu oradan indirmek efdaldir. Yerine daha takvalı birini getirmek için. Küfür işlemediği müddetçe oradan söylüyorum. Hariciye göre ise hayır, küfür işlemese bile zaten hariciye göre gerçi herkes yani günah işleyen de kafir olduğundan dolayı ona karşı ayaklanmak nedir? Ona karşı ayaklanmak caizdir. Tarih boyunca bütün sultalar yani bütün yönetimler insanları kendilerine karşı ayaklanmaktan alıkoyabilmek için harici lafzını kullanmışlar. Gerek muhalif olan alimlere, gerek onların hatalarını beyan eden, şer'i yanlışlarını delillerle ortaya koyup insanları bu konuda uyaran alimlere hep harici yaftasını vurmuşlar. Neden dolayı? Çünkü hariciler hadislerde çok şiddetli bir şekilde zemmedilmiş. Ateşin köpeği oldukları, öldürülmeleri gerektiği, Kur'an okuyup Kur'an'ın boğazlarından aşağıya inmediği vesaire ile ilgili yeryüzünün en şerli insanları olduğuna dair hadisler var. Avam bu hadisleri bildiği için birine harici dediğinde otomatikmen ondan ne yapacak? Otomatikmen ondan uzak duracak. Bundan dolayı bütün yönetimler kendilerinin yanlışlarını beyan eden insanlara harici demişler. Hakeza bugün de bu işte eski yönetimlerin nasıl ki yardakçıları vardıysa bugünkü yönetimlerin de İslam adına yardakçılığını yapan bel'am kafirler Müslümanlara ne diyorlar? Müslümanlara harici diyorlar. Neden? Çünkü bu nizamların şer'i nizamları olmadığı, Müslümanlara karşı yönetim haklarının olmadığını ve burada bunlara karşı insanlara teşvik eden, insanları bunlara karşı uyaran alimlerin harici olduğunu ne yapıyorlar? Veyahut da ilim talebelerinin veyahut da Müslümanların veya davetçilerin hariciler olduğunu söylüyorlar. Asıl harici olanlar kimlerdir? Asıl harici olanlar onlardır. Niye? Çünkü haricinin en belirgin vasıflarından biri nedir? يَتْرُكُونَ اَهْلَ الْاِسْلَامِ değil mi? يَتْرُكُونَ اَهْلَ الْاَوْثَانِ وَيَقْتُلُونَ اَهْلَ الْاِسْلَامِ. Put ehlini terk ederler, İslam ehliyle savaşırlar. Bu da haricilerin neyidir? Bu da haricilerin en belirgin vasıflarındandır. Onlar putperestleri terk ederler, İslam ehliyle savaşırlar. Hakeza bugünkü belamlar da putperestleri, tağutları, kafirleri terk etmişler. Allah'ın dini ikame olsun, insanlar tevhidi öğrensin diye mücadele eden insanlarla uğraşıyorlar. Eğer biri harici olacaksa, harici olmaya en evla olan hadisler ışığında kimlerdir? En evla olanlar bu insanlardır.